Diyanet İşleri Başkanlığı kendi kuruluşunu anmıyor. üç Mart e, günleri e, Diyanet'in kuruluşuyla ilgili herhangi bir paylaşım veya açıklama göremiyoruz. Aslında kuruluşunu tamamen reddeder duruma gelmiş durumda.
Ama bir de Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir vakıf var, Diyanet Vakfı. Bu vakfın da her yıl milyarlarca liralık geliri var.
Diğeri cemaat tarikatlarla mücadele. Bugün Diyanet'in üstlenmediği veya görmezden geldiği en önemli konu bu. Diyanet'e e, iktidar, iktidarı meşruluk kazandırma ve iktidarı savunma görevi verilmiş durumda.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın etrafında bir perde var, giz perdesi ve bu ne yazık ki devlet eliyle e, kapatılıyor. Biz Diyanet'in içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bizleri hedef göstermeleri de son dönemde çok sıklaştı.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle geldiğiniz için, burada bizde bulunduğunuz için. Bu bizim için önemli ilk e, imza ve söyleşi bir ikimiz açısından da bu kitapla ilgili. E, çok kısa belki kitabın neden neden ortaya çıktığını biraz anlatmak gerekiyor olabilir. Bu kitap e, en az altı ayda e, ortaya çıkmış bir kitap. E, sadece düzenlenmesi, onun öncesinde bizim ikimizin de, Mustafa'nın da benim de gazetecilik e, dönemimize veya gazetecilikte yaptığımız haberlere dayanan aslında bir süreci var. E, ortaya şöyle çıkabilir. Diyanet neden önemli veya neden bir kitap olmalı? Burada iki konu ortaya çıkıyor. Birisi Diyanet'in kuruluşundan gelen bir önem. Diğeri iki bin on sekizden sonra Ali Erbaş'ın iki bin on yedide atanması ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber Diyanet'in büründüğü durum ve hüviyetin öneminden kaynaklı bir durum ortaya çıkıyor. Ali Erbaş tabii ki sadece bir isim. Ali Erbaş yerine başkası da olabilirdi. Burada dikkat çekmeye çalıştığımız şey Diyanet'in kurumsal olarak nereden nereye geldiği, nasıl süreçlerden geçtiği ve bugün ne için kullanıldığı üzerinde durduk. Belki kitabın giriş kısmında bahsettiğimiz şey Diyanet'in kuruluş yıllarına ışık tutmak, Diyanet'in kuruluş amacına ışık tutmak. Kuruluş yasası, o dönemki tartışmaları, isminin bile neden din işleri değil Diyanet işleri olduğunun vurgulanması ve amacı üstlendiği göreve işaret etmek. E, kitapta e, uzun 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 bahsediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı Cumhuriyet'in e, ilk önemli yasalarından birisi üç Mart Devrim Kanunları ile beraber kurulan bir kurum. Yani bugün Diyanet İşleri Başkanlığı kendi kuruluşunu anmıyor. üç Mart e, günleri e, Diyanet'in kuruluşuyla ilgili herhangi bir paylaşım veya açıklama göremiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ilk kurucusu e, Rifat Bey ile alakalı Diyanet İşleri Başkanlığı bir anma bile yapmıyor. Çünkü artık aslında kuruluşunu tamamen reddeder duruma gelmiş durumda. Ee, öyle ki isimleri bile, kuruluş yıl dönümlerini bile artık görmezden geliyorlar. Diyanet neden önemli e, veya neden kuruldu Cumhuriyet'in ilk yıllarında? Osmanlı'dan günümüze gelen maalesef e, merkezi yönetimin işte belli açılardan zayıflamasıyla özellikle taşrada veya merkezi yerlerde ticarete de atılmış cemaat ve tarikat etkilerini görüyoruz. Başına sarık geçiren, üzerine cübbe giyen herkesin bir din alimi veya din adamı kisvesine büründüğünü ve topluma önderlik etmeye çalıştığını, kendi çevresini kurmaya çalıştığını görüyoruz.
E, her biri kendi dinini yaratıyor aslında. İslam temel ölçüde e, cemaatler veya din adamları barındırmayan bir din. Ancak Osmanlı'da gördüğümüz şey daha çok şeyhler, müritler ve e, bir sistem, din adamları sistemi. Diyanet'in kuruluşuyla beraber, kuruluşuyla beraber Cumhuriyet'e şunu yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bir, doğru dini merkezine, dini bilgi başvuru merkezine ihtiyaç var. Yani bir dini konuda e, insanların karşılarında resmi bir kurum bulması gerekiyor. E, bu, bu Diyanet'in ortaya çıkış noktalarından birisi bu. Diğeri cemaat tarikatlarla mücadele. Bugün Diyanet'in üstlenmediği veya görmezden geldiği en önemli konu bu. E, Diyanet'in bu sahte dinle veya din tüccarlarıyla aslında karşı karşıya gelerek bu yapıları bitirme üzerine bir görevi var. Kuruluş amacında da bunu görüyoruz. Diyanet laik bir devlette sadece e, ibadetle uğraşan, insanlar arası ilişkilere yani şeriat kurallarına dayanmayan, insanlar arası ilişkileri düzenlemeyen bir yapıda kuruluyor. Kuruluş kanununda bunu görüyoruz. İnsanlar arası ilişkiler artık Diyanet'in görevi veya Şeyhülislamlığın noktasında değil. Bu devletin artık şeriattan uzaklaştığını, yeni devletin laik bir nitelik barındırdığını gösteriyor. Ancak ne yazık ki bugün yine bu yapıyı görmüyoruz. Kitapta bahsettiğimiz, üzerinde durduğumuz güzel bir anekdot var. bin dokuz yüz yirmi birde Sovyet Büyükelçisi Aralov heyetiyle beraber geldiğinde Anadolu'ya bir ziyaret gerçekleştiriliyor. Konya'da bir cemaatin olduğu merkeze gidiliyor ve şunu görüyorlar. Kurtuluş Savaşı'nda onlarca, binlerce genç şehit olurken orada din adamları yanlarında tuttukları genç müritler, müritlerle beraber daha fazla ayrıcalık istiyorlar. Savaşa gitmemek istiyorlar, vergi vermemek istiyorlar. O dönem Atatürk Aralov'a sinirlenip şunu söylüyor. Bütün gelir kaynakları, mal varlıkları, vakıflar. Bu vakıflar toplam toplu toprağın üçte ikisini kaplıyor ve buna karşı bir şey yapmamız gerekiyor. Diyanet'le Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kuruluşu aslında buradaki anekdota kadar dayanıyor diyebiliriz. E, nitekim başlangıcı çok uzatmadan bu kitapta anlatmak istediğimiz şey aslında Diyanet'in kuruluşundan yola çıkıp bugün nasıl bir sapmaya uğradığıydı. E, bugünkü durumu zaten hepimiz görüyoruz. İstersen sana bırakayım sözü.
Evet, herhalde mikrofonu açmaya gerek yok. Ses ulaşıyor her yere diye tahmin ediyorum. Ben kendimi çok kısa tanıtayım. iki bin on yedi yılında gazeteciliğe başladım Bir Gün Gazetesi'nde. Eğitim muhabirliği haberleriyle başladım. Eğitim muhabirliği yaptım. Hemen ardından da Diyanet İşleri Başkanlığı bana tahsis edildi haber anlamında. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın özellikle mali yapısı ve Türkiye'ye yönelik attığı her adım, her politikasını izlemek zorunda kaldım. Maruz bırakıldım bir nevi ve bunları haberleştirdik. Sefa da o dönemde benimle birlikte çok sayıda haber yaptı. Ancak Türkiye herkesin malumudur ki Gündemlerin çok sık değiştiği, bir saat içinde gündemin tepetaklak olduğu bir ülke. Dolayısıyla bugün bir Kur'an kursunda cinsel istismar haberinin ömrü ne yazık ki bir hafta. Biz her ikimiz de Sefa adına da konuşacağım. Popüler gazeteciler değiliz çünkü sosyal medyayı bu yönde kullanmıyoruz. Dolayısıyla yazdığımız haber gazetemizde sınırlı kalıyor, gazete okuyucularıyla sınırlı kalıyor. E, sosyal medyada bunu ne yazık ki köpürtemiyoruz. Türkiye'de bir gündemin e, birkaç ay kalıcı olmasına izin vermeyen bir ülke olduğu için bu haberler aslında suya yazılan yazı gibi ne yazık ki e, bir haftalık ömrü var. E, dolayısıyla bu kitap bir ihtiyaçtan doğdu. E, az önce ifade ettiğim gibi yazdığımız haberleri alt alta dizdiğimiz bir çalışma değil bu. Gerçekten emek yoğun bir e, ürünün sonucu bu kitap. E, Milli Kütüphane'ye gidip arşiv taraması yapılan, Diyanet İşleri Başkanlığı kaynaklarıyla konuşulan bir kitap. E, o yüzden bu kitabı okuyan biri Diyanet İşleri Başkanlığı'nın özellikle Ali Erbaş dönemindeki profili çok net şekilde anlayabilecektir diye düşünüyoruz. E, Sefa aslında pas attı vakıflar meselesinden. E, Diyanet İşleri Başkanlığı yalnızca tek başına bir kurum değil. Ona bağlı çok sayıda vakıf, dernek ve iştirak var. Bunlardan en önemlisi hepinizin bildiği gibi Diyanet Vakfı. Bugün az önce moderatör hanımefendi sağ olsun bütçesinden bahsetti Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. iki bin yirmi bir, yani içinde bulunduğumuz yılda da yüz otuz milyar T L'ye hükmedecek Diyanet İşleri Başkanlığı. Bunun yanı sıra bu yüz otuz milyar T L Sayıştay denetiminden geçen para, bizim açık kaynaklardan girip hangi amaçla kullanıldığını görebildiğimiz para. Ama bir de Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir vakıf var, Diyanet Vakfı. Bu vakfın da her yıl milyarlarca liralık geliri var. Bu gelir kurban bağışları, S M S'ler ya da camilerden toplanan paralardan oluşan. Bu yıl sekiz virgül yedi milyar T L para topladılar. Bu paranın nerede ne amaçla kullanıldığını bilmiyoruz. Afrika'da su kuyusu açıldığı iddia ediliyor. Umarız öyledir. En iyi ihtimal o bizim için. Ama bu para Sayıştay tarafından denetlenmiyor. Bağımsız bir denetim firması var. Gidip o denetliyor ancak o firmanın kim olduğunu bilmiyoruz. Denetim raporları kamuya açık değil. Paraların hangi amaçla kullanıldığını bilmiyoruz. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı bugün yurttaşın bütçesiyle, yurttaşın vergileriyle oluşturulan devasa bir bütçeyi yönetiyor ve bu bizim de hakkımız yurttaş olarak bu bütçeyi nasıl kullandınız diye sormak. Bunun bir bölümü, yani bu bütçe nasıl kullanılıyor, hangi amaçla kullanılıyor? Bunun yanıtının bir bölümü burada, bir bölümü de ne yazık ki hala şu an karanlıkta.
<clears throat> Bugün Diyanet'e değinmek maalesef din düşmanlığıyla, din karşıtlığıyla eş tutuluyor. Çünkü Diyanet'e E, iktidar, iktidarı meşruluk kazandırma ve iktidarı savunma görevi verilmiş durumda. Dolayısıyla iktidar, Diyanete yaptığımız en ufak bir eleştiri e, dine karşı bir eleştiriymiş gibi yapılıp iktidara din üzerinden bir koruma sağlanıyor. E, kimi partilerde Diyanet'le ilgili eleştirme yapmanın kısıtlandığını, milletvekillerine Diyanet'le ilgili konuşmamaları gerektiğinin e, telkin edildiğini biliyoruz. E, çünkü tehlikeli bir alan gibi görülüyor. Halbuki halkta e, Diyanet eleştirisinin çok yoğun olduğunu görüyoruz. Sadece bu siyasete aslında e, yansımıyor. O yüzden Kırmızı Kedi'ye bu noktada bir teşekkür etmek gerekiyor. Bu kitabı ilk paylaştığımız andan itibaren e, basılması konusunda e, bizden belki de daha heyecanlı oldular. Çünkü bu konuda maalesef yapılan çalışmalar, e, incelemeler ve üzerine yazılar çok az. E, böyle bir kitap ortaya çıktı. Bir cemaat ilişkisine belki vakıfla değinilebilir. Diyanet'in cemaatlerle ve tarikatlarla bağlantısı çok geniş. Bunun bir kısmı vakıflar üzerinden. Aynı, aynı vakıflar Milli Eğitim Bakanlığı ile protokoller üzerinden de aslında çok yakın ilişkilerde. Ama Diyanet'te şöyle farklı bir durum daha var. Diyanet'in, şimdi Diyanet Akademisi kuruldu. Din görevlilerini buradan yetiştirmek istiyorlar. Ve halbuki ortaya Milli Eğitim Bakanlığı da Milli Eğitim Akademisi'ni kurdu. Ortaya şöyle bir soru çıkıyor. Fakülteler neden var? İlahiyat fakülteleri, e, İmam Hatipler neden kuruldu da kendinize Diyanet Akademisi'nden tekrar insan yetiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz? Ortaya şöyle garip bir konu çıkıyor. Diyanet'in Diyanet Akademisi'nden önce de dini yüksek ihtisas merkezleri vardı. Personellerin bir kısmını burada eğitiyordu, e, din görevlilerini. Örneğin İstanbul'daki bir ihtisas merkezinin müdürü e, İsmail Ağa Şeyhi'nin oğluydu. İsmail Ağa Şeyhi vefat etti. Diğer oğlu Fatih'te bir camide imam. Birisi Diyanet'te müdür, birisi genel genel şeyde Ankara'da görevli. E, Diyanet Akademisi'nin başkanlığına gelen kişi e, İsmail Ağa'nın Kur'an kursunda yetişmiş. Benzer ölçüde çıkmış bir isim. Ankara'daki ihtisas merkezinin müdürü İsmail Ağa'dan yetişme. E, kimi zaman bu Kur'an kurslarının e, şov yaptıklarını görüyoruz. İstanbul'da iki ya da üç yıl önce bir tekbirli yürüyüş yapılmıştı Kur'an kursunun icazet töreninde. Bu Kur'an kursları Diyanet'e bağlı. Diyanet bu Kur'an kurslarını, bu vakıfların, cemaatlerin e, açtığı Kur'an kursları resmi olarak Diyanet'e bağlı olmak zorunda. Ancak Diyanet bunların bağlantılarını incelemeden izin vermezlik yapmıyor. Bunlara daha çok alan açıyor. Yani cemaat ve tarikatlarla mücadele etmesi gereken, bu e, körelmiş ve dini istismar eden yapılara karşı durması gerekirken bunlara tamamen alan açtığı bir yapı görüyoruz. E, Diyanet'in fetvalarının yayınlandığı bir kurul var. Din İşleri Yüksek Kurulu. Diyanet'in bütün fetvaları buradan çıkıyor. Kimi zaman Ali Erbaş'ta tartışmalı noktalara geldiklerini de biliyoruz. İşte sigara fetvası verilmesini istiyor Ali Erbaş. Kitapta ayrıntılarıyla anlattık. Bir sigaranın haram olduğu konusunda fetva verilmesini istiyor. Kurul bu fetvayı vermeyince çıkıyor kendisi haram olduğunu açıklıyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bakın Diyanet de açıklama yaptı. Sigara harammış, içmeyin Gibi bir tabloyla karşılaşıyorduk. Din İşleri Yüksek Kurulu, Yüksek Kurulu'nun yapısı bir noktadan sonra değiştirildi. Bu kurulda de, ihtisas uzmanlar görev yapıyorlar. Ve bunların bir kısmı İsmail Ağa'la bağlantılı isimler. E, Diyanet'in hatırlarsanız e, reddettiği bir rapor vardı. Yani biz Diyanet'in içinden yazıldığını biliyoruz. E, bu raporun kimi isimlerce kabul edildiğini görüştüğümüz kaynaklardan biliyoruz. Sadece Diyanet resmi olarak bu cemaatler raporunu yazmadığını söylüyor. Bu raporda şöyle bir ifade var. E, İsmail Ağa'nın fetvaları Diyanet'le uyumludur. Peki İsmail Ağa Şeyh'inin, Mahmut Usta Osmanoğlu'nun kız çocuklarının okumaması gerektiği, çalışmaması gerektiği yönünde fetvalar verdiğini, kitaplarında bahsettiğini biliyoruz. Peki bunlar Diyanet'le nasıl uyumlu oluyor? E, Diyanet'in görüşündeler mi? Cumhuriyet'le benzer görüşteler mi? Hayır. Diyanet'in fetva veren uzmanları İsmail Ağa'dan çıkma oldukları için aslında İsmail Ağa'la benzer düşüncedeler. Aslında İsmail Ağa Cumhuriyet noktasına gelmiş değil. Cumhuriyet'in, laik Cumhuriyet'in bir kurumu olan Diyanet İşleri Başkanlığı maalesef cemaat ve tarikatlarla aynı noktaya düşürülmüş durumda. Ee, sadece tabii İsmail Ağa'la kısıtlı değil. Ülkenin farklı yerlerinde farklı cemaatler Diyanet'le işbirliği içinde çalışıyorlar. Kimi zaman Hüdapar'a kadar e, bunların uzandığını görüyoruz. Daha radikal, daha selefi gruplara kadar uzandığını görüyoruz. Bu noktada Diyanet maalesef çok e, eksik kalmanın da ötesinde bir işbirliği içerisinde maalesef.
Evet ve aynı zamanda toplumsal yaşamın tümüne de etki etmeye çalışan bir kurum. Eğitim, sağlık, yargı, adalet ve kültür sanata kadar hemen her alanda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir sözü var, müdahale çabası var. Bunun en somut örneği belki de manevi rehberler. Ee, iki bin on bir yılında altı pilot hastanede başlayan uygulama bugün Türkiye'de yüz seksen hastaneye kadar ulaştı. Cezaevlerinde manevi rehberler var, okullarda var ve en acısı belki de çocuk sığınma evlerinde var. Bu niye acı? Çünkü Sefa çok güzel anlattı Diyanet İşleri Başkanlığı üzerindeki tarikat cemaat etkisini. Bu tarikat ve cemaatler artık büyük bölümü kontrolden çıkmış durumdalar ve çocukların bu kişilere, kim olduklarını dahi bilmediğimiz bu kişilere emanet edilmesi elbette büyük sakıncalar doğuruyor. Bununla ilgili şöyle acı bir şey yaşadık. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın etrafında bir perde var, giz perdesi ve bu ne yazık ki devlet eliyle e, kapatılıyor. Biz Diyanet'in içinde ne olduğunu bilmiyoruz. dört altı yaşındaki çocuklara yönelik Kur'an kursları var biliyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye'de e, kimsesiz çocuklara yönelik Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca kurulan çocuk sığınma evleri var. Bu, bu evlerde de sıfır on iki yaş grubunda çocuklar kalıyor ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın manevi rehberleri yine bu yurtlarda görev yapıyor. Biz Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a sorduk bir milletvekili aracılığıyla. Bu yurtlarda, çocuk yurtlarında, kimsesiz çocuk yurtlarında görev yapan manevi rehber sayısı kaçtır dedik. Fuat Oktay bu soru benimle ilgisi yok dedi. Benimle ilgili değil, benim alanım değil. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na sormalısınız dedi. Döndük oraya sorduk. Bu yurtlarda kaç tane manevi rehber görev yapıyor?
Dedi ki bu bizim alanımız değil, bunu Diyanet İşleri Başkanlığı'na sormanız lazım. E hadi oraya sorduk. Diyanet İşleri Başkanlığı tekrar bu sefer Aile Bakanlığı'nı işaret etti. Oraya sormanız lazım diye. En son Diyanet belli ki yanıt alamayacağız. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi biliyorsunuz denet, en önemli denetim organlarından biri ve en önemli mekanizmalardan biri de soru önergesi. Biz beş tane soru önergesine yanıt alamadık. Ve şey de değil, yanıtsız bırakmıyorlar. Ahmet'te yanıt var diyor. Ahmet'e gidiyoruz. Mehmet diyor. Mehmet'e gidiyoruz. Tekrar Ahmet'e gidin diyor. En son Diyanet İşleri Başkanlığı'nı aradık. İlgili birimi, Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nü. Bu yurtlarda kaç tane kaç tane manevi rehber görev yapıyor? Bunu söyleyin. Sakıncası yok. Bilmiyorlar. Onlar da bilmiyor. Şu an Türkiye'de e, binlerce kimsesiz çocuğun kaldığı, küçük yaşta çocuğun kaldığı yurtlarda Diyanet personeli görev yapıyor. Ve bunların pedagojik formasyonu olmadığı çok açık. Bu yönde eğitimleri olmadığı da çok açık. Ancak ne sayılarını biliyoruz, ne ne yaptıklarını biliyoruz. E, dolayısıyla Diyanet'in çocuklar üzerinde de ciddi bir hakimiyeti var. E, ama e, bize hiçbir şekilde bilgi verilmiyor topluma. Yani bize derken Sefa Bey, bana ya da milletvekillerine değil, topluma bu yönde herhangi bir bilgi vermiyorlar. Siz orada ne yapıyorsunuz? Kaldı ki depremden hemen sonra verilen fetvalar aklımıza gelir. İşte depremzede çocuklarla evlenilebilir gibi bir fetva duyduk ne yazık ki. O da bir hafta sürdü etkisi. Bir infial yarattı Türkiye'de ama sonra unuttuk. Ama bugün işte biz buradayken belki de bir Kur'an kursunda ya da bir hastanede biri istismar ediliyor olabilir bir çocuk. Ya bunun illa din görevlisi olmasına gerek yok. Yani burada şimdi az önce sen çok güzel söyledin. Din düşmanı yaftasından çekiniyoruz açıkçası. Çünkü Türkiye garip bir ülke. Bir kelimenizle linçlenebiliyorsunuz. Şunu ifade edeyim. Bu kitap yazılırken Ali Er, ben şey bu kitap sanırım baskıya hazırlanırken ben emniyette ifade veriyordum.
Evet.
Ali Erbaş benimle ilgili suç duyurusunda bulunduğu için. E, polis açtı, yani görevli polis memuru açtı şikayet dilekçesini. Twitter'dan fotoğraflar almış Ali Erbaş'ın ekibi. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı şu an atıyorum su için yüz milyon T L harcadı haberi. Onu koymuş. Diyanet İşleri Başkanlığı şunu yaptı. Hepsi haber alt alta koymuş ve benim halkı kin ve düşmanlığa sevk ettiğimi iddia etmiş. Ben orada e, bir saatim gitti oturdum. Çalışmam gereken bir saatte emniyette ifade verdim. Dolayısıyla e, Diyanet İşleri Başkanlığı biraz hem siyasetin uzak durmak istediği, buna ne yazık ki muhalefet partileri de dahil, e, dokunmak istemediği bir alan. Burada yurttaşlara, bizlere büyük sorumluluk düştüğü kanaatindeyim. E, din düşmanı yapmaz bu kimseyi. E, dolayısıyla ortada böyle büyük bir bütçe ve toplumsal yaşam üzerine bu kadar yoğun bir müdahale varken Diyanet İşleri Başkanlığı Daha çok dikkat edilmesi gereken bir kurum. O yüzden bu kitaba sahip çıkılmasını biz çok önemsiyoruz.
Mustafa fetvalardan bahsetti. Kitapta bolca fetva ve hut- hutbe göreceksiniz. Diyanet'in gerek siyasetle bağlantılı gerek toplumun tepkisini çeken bağlantıların olduğu. Tabii dün de bir cuma hutbesi vardı, tesettürsüz düğün olmaz diye. Diyanet İşleri Başkanlığı sıkıştıkça, e, sıkıldıkça ya da siyaset sıkıştığında, iktidar sıkıştığında bu tarz hutbe ve fetvaları veriyor. Az önce bahsetmiştim. Diyanet'in e, maalesef iktidar kanadında, iktidar tarafından politikaları meşrulaştırıcı, eleştiriler karşısında da koruyucu kalkan e, yapmak gibi bir niyeti veya yönlendirmesi var. Kitabın aslında adını da o yüzden iktidarın kılıcı ve kalkanı koyduk. Kimi zaman kendisine koruma kalkanı olarak, kimi zaman da muhalefete yönelik bir silah gibi kullanılan bir kurum haline dönüştürülmeye çalışıyor. E, hutbelerden örnek verecek olursak, örneğin Diyanet İşleri Başkanlığı, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşma yapıyor. E, toplum şükürsüzlük içinde, şükür etmeniz gerekiyor diyor. İki gün sonraki Cuma hutbesinin konusu şükürsüzlük oluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı şükürsüzlüğün neden kötü bir şey olduğunu anlatıyor. Ya da e, toplumda başka bir sıkışma oluyor. Bir muhalefet e, eleştirisi yükseliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın adli yıl açılışında veya Yargıtay binasının açılışında Cumhurbaşkanı ile beraber, yanında cübbesini giymiş Yargıtay Başkanı ile beraber dua ettiğini görüyoruz. Ya da Cumhurbaşkanı göreve başlıyor. Cumhurbaşkanlığı sarayında Ali Erbaş'ın dua ettiğini ve kendisini neredeyse e, o makama oturttuğunu görüyoruz. Ya da işte jandarmanın yemin töreni olduğunda, askerin yemin töreni olduğunda e, Diyanet İşleri Başkanı stadın ortasına çıkıyor ve yemin töreninden önce dua ediyor. E, bir noktada Diyaneti bir Şeyhülislamlık gibi kullanmak istiyor iktidar. Halbuki bu Diyanet'in kuruluşuna da ters, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının yaratmak istediği bir Diyanet e, algısına da ters. E, bir de bunun tabii bir laiklik kısmı var. E, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarından itibaren toplumu ve devleti laikleştirici adımlar atıldığını biliyoruz. Bunun gerek yasalarla gerek uygulamalarla birlikte en son bin dokuz yüz otuz yedide laikliğin anayasaya girmesiyle beraber bir süreçten süreç görüyoruz. Halbuki Diyanet İşleri Başkanlığı artık bu laikliği ezici veya yıpratıcı bir kurum gibi görülüyor. Ve bunun sebebi de yine aslında aynı şekilde Diyanet'in iktidarla ilişkisi maalesef.
Evet, çok yakından ilişkileri var. Hatta şöyle, yani haberlere Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bundan iki yıl önce şöyle bir yol haritası vardı. Bir haber yapıldığı zaman Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili bu haber eğer sosyal medyada ses getiriyorsa e, Diyanet Basın diye bir Twitter hesabı var. Buradan açıklama yapıp haberi yalanlarlardı. E, yani kağıt üzerinde yalanlamak zorunda oldukları için hiçbir veri olmadan, ellerinde belge olmadan haberi yalanlarlardı. E, bu bunun etkili olmadığını gördüler. Çünkü e, o yorum yalanladıkları paylaşımın altına da insanlar tepki gösteriyordu. Hani yalanlıyorsunuz ama ben doğrusu nedir onu anlatın. Anlatamayacaklarını fark edince Devreye siyasetçileri soktular. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden ki son yıllarda sadece uluslararası anlaşmalar ve iki darbe girişiminin ardından iptal edilen düzenlemelerle ilgili kanun teklifleri geliyor. Yani yurttaşın yararına hiçbir şey yok. O meclisin kürsüsünden çıkıp bugün iktidar milletvekili bu haberi ya herhangi bir Diyanet haberini yapan muhabiri açıkça hedef gösterebilir hale geldi. Dolayısıyla Diyanet'in iktidarla birlikte, siya- siyasi iktidarla birlikte yan yana durup e, topluma bir hükmetme çabası var. Bunun yanı sıra dediğim gibi bizleri hedef göstermeleri de son dönemde çok sıklaştı. E, telefonlarla, yani şimdi aslında bunu anlatmak bence etik değil. Sen de hiç öyle biri değilsin biliyorum. Ama son dönemde e, çok fazla olmaya başladı. Yani tehdit ediliyoruz. E, Twitter'dan mesaj atılıyor bize. Bizi din düşmanı olmakla suçluyorlar. E, işte ailemizden, yani özel fotoğraflarımızı buluyorlar. İşte annemizin, kardeşimizin, arkadaşlarımızın bunları bize atıp işte sizi biliyoruz, kim olduğunuzu biliyoruz, ne yaptığınızı biliyoruz gibi fotoğraflar atıyorlar. Şimdi Türkiye'de e, en yalnız meslek gruplarından biri bence gazeteciler. Yani toplumda işte bugün tehdit edilen bir gazeteci hepimiz tepki gösteririz sosyal medyada. İşte yanındayız, arkandayız. Aslında gazetecilerin kimse yanında değildir. Yani şimdi isim vermek de çok doğru olmaz ama popüler değilseniz kimse sizin ne yaşadığınızı bilmez. Ee, o yüzden ya bu kitabın, şimdi çok da tüccar gibi konuşmuş olacağım ama <laughs> bu kitabın sahip çıkılmasının bizim arzumuz da bu. Bu kitaba sahip çıkılırsa biz, ya evet toplumda böyle bir algı oluşacak demek ki biz bunu boşuna yapmamışız diyeceğiz. Çünkü dediğim gibi bu kitap e, sadece bir kurumu değil, aslında A K P iktidarlarının son bölümünde e, Türkiye'de yaşanan dönüşümü de çok iyi özetleyen bir kitap. E, ben bu şekilde bitireyim sözlerimi.
Belki son söz olarak kitabı adını veren Ali Erbaş'la ilgili bir özgeçmişinden bahsetmek gerekebilir. Kitapta geniş yer ayırdığımız. Ee, bazı bilgiler var daha önce basına yansımayan. Örneğin Ali Erbaş, Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin kurucu akademisyenlerinden birisi. doksan ikide kurulan fakültenin ilk akademisyenlerini doksan üçte almaya başlıyor ve bu akademi buraya ilk giren akademisyenlerden birisi. Kendisiyle beraber bizim bildiğimiz en azından toplam yedi kişi var. Bunların üçü FETÖ'den firari, ikisi FETÖ'den yargılandı. Ee, kendisi Ali Erbaş Diyanet İşleri Başkanlığı'na kadar yükseldi. Kendisi FETÖ'nün dinler arası diyalog projesinde görev aldığını biliyoruz. KADİP'te bir e, kültürler arası diyalog platformunda görev aldığını, yönetiminde yer aldığını biliyoruz. Her ne kadar kendisi bunu reddetse de, isminin kendisinin habersizce yüklen, e, yazıldığını söylese de.
E, veya fakültedeyken, üniversite, üniversitede akademisyenken dinler arası diyalog dersi verdiğini, müfredata bu dersi eklettiğini ve dersi kendisinin verdiğini de biliyoruz. E, burada cemaat ve tarikat bağlantılarını anlatırken aslında FETÖ'yü es geçmemek gerekiyor. E, iki bin on altıya kadar, belki iki bin on altıdan sonra e, maalesef bazı FETÖ izlerini görebiliyoruz. Okuduğunuzda da Ali Erbaş'la ilgili veya Diyanet'le ilgili bu iddiaları da göreceksiniz. Benim de belki eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Bu söylediğin şu açıdan da önemli. Çok kısa, vaktinizi de çok aldık, kusura bakmayın. Şimdi din düşmanı argümanı tutmadığı zaman biz FETÖ'cü oluyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'na göre. İşte kim FETÖ'cü? Aslında onu da özetlemiş oldum. Bir de Ali Erbaş göreve gelmeden önce kullandığı farklı bir sosyal medya hesabı vardı. Ee, onu göreve geldikten hemen sonra panikle kapattı. Google'a yazınca o dönem <laughs> cemaatle ilgili attığı tweetler geliyor. Teşekkür ederiz bu arada.
E tabii aslında bu şeyi söyleyebiliriz belki. Bu iktidarın çok geleneği olduğu, eğer bir kuruma atanan kişi kuruma atanacağını e, gece saraydan gelen telefonla öğreniyor. Bunu, bunu artık biliyoruz.
Hazırlıksız yakalanıyor.
Son dakika söylüyorlar atanmadan, resmi gazete yayınlanmadan önce. E, resmi gazete yayınlandığı gibi de herkes hesabını kapatmaya başlıyor. E, bu da o örneklerden bir tanesiydi. Böyle resmi gazeteyi takip ederseniz gece saat on ikiden sonra Twitter'da çok fazla tweet'in silindiğini, hesabın kapandığına şahit olabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.